Selam arkadaşlar, ne yapıyoruz? Bugün yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Yine tabii ki Minecraft yaratıcımıza giriyoruz. Bugün sizlerle birlikte kılıcımızı falan güçlendireceğiz. Her şeyimizi elmas yapacağız. Zaten kılıçla kazma elmastı. Balta malta her şeyi elmas yapacağız. Ve evi biraz yükselteceğiz ve minik bir kulübe yapacağım. Eğer böyle evim falan kaybolursa diye. Ee, bura nere? Elimde neden bunlar var? O ne lan? Lan evim? Evim yanıyor. T N't'ler var. Katman kayasıyla kaplanmış. Ve katman kayası kırmak bizim için yasak. Dur dur. Bir de her şeyim neden? Lan. Her şeyim neden tahta benim? Oğlum ne oluyor ya? Yine bir maceralar ya. Kendime kulüp yapacaktım ne güzel. Bu ne amına? E? Selamun aleyküm. Yürüyüp gider misin kodumun? Lan git ananı var ya. Bu ne? Dur dur. Orada tahta... Oğlum ne oluyor? Bulama ne burada? Tövbe yarabbi ya Resulallah. Bu ne? Ha burada bir şey yazıyor. Geber, ben ilk bölümde öldürdüğüm golemim geliyorum. Tövbe yarabbi ya Resulallah ya. Aa, tam buraya ben kulübe yaparım. Da oğlum ne oluyor ya? Evim niye böyle? Bu kadar köpek niye var? Hepsini teker teker kesmem gerekiyor. Ya da evi patlatacağım. Boktan da olsa bir ev yapmam gerekiyor. Şunları da almayayım. Şuradan bir gezi... Aa dur. Arkadaşlar burada bunlar da katman kayası gibi geçiyor. Bunlar da katman kayası diye geçiyor. Oğlum. O yüzden onları da kırmak yasak da bu, bu kadar köpek ne yapıyorsunuz burada? Sikişiyorsunuz mu oğlum? Oğlum ananı. Aha burada giriş var. Buraya uyuyalım diye yapmışlar herhalde. Bir uyuyalım. Abi ne oluyor ya? Hiç... Ulan bloğun içine girdim. İnşallah ev patlamaz bu arada da ben yüksek ihtimal bu evi patlatacağım ileriki bölümlerde. Belki de bu evi patlatırım. Abi amacımız ne güzel böyle birazcık da madene inecektik. Minik. Aga şuradan uçarak çıkacağım ya. Oğlum bu ne ya? Bu ne?
Lan keçiye saldırıyor. Bu lamanın burada ne işi var? Bu kadar yatağı niye koydun golem? Hani ölmemiş? Şunu da şurada gebertelim ya. Yürü git. Şimdi arkadaşlar hiç beklemedik bir olay oldu. Dürbün de vermiş elime. Dürbün dursun. Dürbün lazım olur. Şöyle bir kılıç, kazma, malta, balta. Aa, ne bok varsa alakla. Abi şunları bir elmas yap. Üstüme de bir elmas zırh falan çekelim. Yar. Biz neredeyiz? Neredeyiz biz? Heh. Şöyle şunu da alalım. Ne oluyor ya? Ben nasıl alacağımı da bilmiyorum. Anan. Ananın. Senin o ananı var ya, anneanneni yapayım ben. Bu ne oğlum ya? Ee, ben bunları nasıl giyeceğim yarram? Allah Allah. Neyse boş ver. Onları da giyeriz bir ara. Şöyle bir bunları da bir elmas yapalım ya. Oğlum çok kötü bir bölüm ya. Ben böyle olması istemiyordum. Neyse. Hadi bakalım. Evi de yaktılar. O golemi ben bulmaz mıyım oğlum? Ben o golemi bulacağım, indireceğim. Günde ok falan alacaktık, ne güzel ya. Şu dağlık yere bir bakalım. Hmm, bu tepeye güzel bir ev kurulabilir. Şimdi hemen bir kapı alalım. Bir tane cam alalım. Yok tahta tahta. Ama tahta da yapmayalım. Böyle daha değişik bir şey yapalım. Böyle blok. Ev hatta şöyle bir şey olsun mu? Değişik bir ev. Tamam. Hepinizi teker teker gebertirim, adam olun. Sen mi yaptın lan? Of, ne güzel koydum be. Şunu şöyle atarsam ne olur? Mesela ben şuradaki tavuk hiç bakma, sen de gebereceksin çünkü. Sen ne yapıyorsun canım? Bunu. Oğlum bunlar ne ya? Bunların içinde neler var böyle? Aa, şey var mı acaba arada cam? Cam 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 cam. Bunlar ne ya böyle? Neyse boş ver bunları. Saçma saçma şeyler. Bu arada benim envanterim neden sıfır? Ha? Sonunda. Sonunda anladım. Ay. Tamam dur. Buradan da elması çek. Bunu da çek. Bir de bu ne? Nedir'in yarra. Tamam artık Kingiz dayı.
Aa böyle daha iyi lan. Neyse hadi. Ev yapmaya hemen başlıyoruz. Bak dürbünü ben yüksek ihtimalle bölümler boyu kullanacağım. Aslında oka gerek yok mu? Bir tane cam alsaydık iyiydi. Bence bu arada cama da gerek yok. Tamam burayı bir yapalım bakalım. Ne, nasıl bir şey yapacağız. Ama bunları kıralım. Hatta ben buraya yapmayayım bence. Şu şuraya minik bir kulübiş yapalım. Kulübiş. Tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Bu kadar. Böyle minik bir kulübe yapacağız arkadaşlar. Ya bu benim de aklımda ne güzel şeyler vardı. Madene inecektik. Madene yine inerim ben. Madende sıkıntı yok. Üstü de kapatmayalım böyle boktan bir. Şöyle tık yapalım. Tık yapalım. Tık tık. Minik bir ev işte. Burayı böyle geçemiyoruz ki ama. Yani değişik bir ev yaptım. Bu ne? Arkadaşlar bu böyle şey. Böyle gizli böyle bir boklar olduğunu böyle saklanacağız burada. Da içini böyle daha minik yapalım. Böyle. Ve bu bizim saklanma yerimiz olsun. Nasıl fikir? Göt kadar da yer yaptım. Tamam aynen bu şekilde. Oğlum burada niye camlar? Aha. Bak çok uzaklaşmak istemiyorum. Şu madene giriş yapalım abi. Burada bu moddayız biliyorsun, yaratıcıdayız. Böyle madenlere gireceğim. Bu arada ben duydum yaratıcıda da bile bu ne ya yarram. Yaratıcıda da olsak yine de şey oluyormuş. Siz söyleyin adını. Kazmalar daha çok vuruyormuş, kılıçlar falan. Koya koya gidelim de nereye geldik biz amına? Oğlum bura nerelere gidiyor? Burada full taş var ya. Kazmak da istemiyorum. Şöyle elmas falan direkt tık diye vursak. Kazmak istemiyorum. Çok derinlere de inmek istemiyorum. Bu nereye gidiyor? Burada niye su geçiyor? Çok da aşağıda inmek istemiyorum da. Oha. Buradan kazacağız mı biz mecbur? Oğlum burası neresi? Ananı biz nereye gel? Aa. Şuraya çık. Oğlum. Buraya bence daha sonra girelim. Demirleri alıp gidelim abisi. Aga inşallah bizim evin oraya çıkarız. Ya bak sikeceğim şarjına. Bu arada ben geldiğim yolu unuttum. Çok güzel. Ve evi kay- kesinlikle kaybettik.
Bak şöyle kıra kıra çık. Aa. Buradan girdik, buradan çıktık. Değişik bir işmiş ya. Bak. <laughs> Nereye gidiyor? Oha oha. Ne güzeldi lan. Kaydırak gibi. Ama evimin gitmesine üzüldüm. Aga be. O gün ev iyiydi lan. Seviyordum lan onu. İlk kulübeydi. İleride büyük evler yapacaktık. Bu evi belki yakıp yıkacaktık. Ama ben daha bunda yaşıyordum. Bu arada bu, ben buraları düzleştirmiştim. Bakın buraları da kırmışlar. Abi bak o golemi öldüreceğim ben ha. Golem midir kimdir? Bir dakika, golem yumurtası diye bir şey var mı? Kendini üretmiş olabilir mi acaba? Böyle yaşayan köylüler falan varsa acaba belki onlar mı üretti? Ne yaptı? Yarram. Ev patlatsam mı ben, ne yapsam ya? Şimdi değil bence. Bence daha zamanı değil galiba. Kaplumbağa. Ne kaplumbağa buna? Oğlum bu ne? Yumurtalar nerede? Yumurtalar vardı. Mesela bu ne amına? <laughs> Şu yumurtaların olduğu bir kısma bir gelelim. Dur. Bu ne? Çapulcu. Yağmacı. Yağmacı ne amına? Çıkmıyor da. Bozuk yağmacı amına. Çapulcu kim? Bu kim ya? Çıkmıyorlar. Golem, golem, golem. Arayacağım, bulacağım amına. Köylü. Tüccar. Zombi köylü. Fantom. Seni buradan uyandırır. Baltalı köylü. Baltalı köylü ne arkadaşlar? Sen mi yaptın lan yarım? Doğru söyle. Sen yapsan sikerim ha adama. Yürü. Yürü yallah. Allah Allah. Zümrüt düştü. Ama bence bu yarrak yapmadı ha, ben diyeyim. Şu eşyaları alalım bakalım. Aa, eşyalar gitmiş. Oğlum şu köpekleri temizlemem gerekiyor ya. İyi, iyi ki bunlar elmas yapmış. Ana. Nasıl seni sahiplensem mi lan?
Bir iki tane böyle sahiplensek. Bir dakika, neden karar var bir bakayım. Oğlum bunlar köyü falan basmış. Oğlum bir şey diyeceğim. Tarlalar falan kırılmış. Oo, ya yağmalamış, yağmala, yağmalamışlar köyü. Oğlum bu ne? Kapı niye açık? Ben burayı açık bırakmadım. Lan burayı kim açtı yardı? Aa! Oğlum bak değişik şeyler dönüyor. Delirtmeyin ha beni. Baba eva! Hepsini yağmalamışlar. Kim vardı lan? Aa baba burayı da kırmışlar. Her yeri dağıtmışlar. Şu eve bir bakacağım. Oğlum bu ev neyin nesi lan? Oğlum bunlar ne yapıyor burada? Doğru söylüyorsun. Çıkışıyoruz mu lan? Hı? Nerede? Aman. Siz bir durun bakayım şurada. İnşallah siz yapmamışsınızdır. Yoksa hepinizi teker teker böyle keserim bak. Eğer sizin gibiler yaptıysa... Bak ben bunları döverim. Ben bunları döverim. Dalıyorum. Of. Bir sürü bir şey aldık. Ne aldık? Yar. Bu ne? Oğlum ne oluyor ya? Üf. Ne kadar saçma bir yer burası. Bu ne, ne oluyor ya? Şuradan bir aşağı kazayım. Oğlum bura ne böyle? İlk doğduğum yere ben nasıl doğdum? Beni de mi oraya koydular? Oha! Burada böyle akmıyordu bu arada. Neyse belki de akıyordur. Hmm. İz arıyoruz şimdi. Bu ne? Çiçek. Götüne girsin o yapanın. Oğlum burada niye bir çizgi var? Allah Allah. Neyse bu tarafa gidelim bakalım. Şu köyün ileriki tarafı... Bak köpeğe bak köpeğe. Mal bunu. Şöyle. Ama, ama ileride de var. Bak. Gördün mü? Bunu kontrol etmek için geldim. Şu evde en azından kalabiliriz de oğlum. Buraları niye yaptınız ya? Bence bu arada her şeyi çapulcular yaptı ha. Ben diyeyim. Bu golemin başı çapulcu. Seni bakıyorum. Götüne sokarım ha bunu, adam ol. Katman kayası zaten kırmamız yasak. O yüzden bunu da kıramayız. Yani çok saçma bir şey ya şu an. Yani niye bana böyle bir şey yaparsınız ki abi? Şuna bak ya.
Aa, buradan giriş var mı lan? Var. Ama devamına gidemiyoruz. Başka gidiş yok. Ben, ben bunu nasıl kıracağım, kıramayacağım. Ya o zaman biz bildiğimiz yoldan gideceğiz. Bir uyuyalım kalkalım abi. Arkadaşlar bir de ben M Z My Brawl Stars'ta bin kupa yapmaya çalışıyorum ve Brawl Stars galiba kapatılıyor, bilmiyorum, öyle bir şeyler diyorlar da ödevim de var, Allah'ım deliriyorum deliriyorum duruyorum. Bir şey diyeceğim. Şunları ben bir kırayım, sadece katman kayaları kalsın bence. Aa, buradan da çıkış var. Çok saçma bir şey yapmışlar. Ben bu kadar böyle bu saçmalık görmedim ya. Şuna bak abi, yukarıda bir şeyler yanıyor. T N T'ler neden patlamıyor lan? Şuna bak. Ya bir şey diyeyim mi? Piu. Bakmayacağım. Canım evim gitti. Gitti vallahi gitti. Full katman kayası kaldı. Canım evim güzelim. Yanın amına. Yakın lan her yeri. Sikin lan siz de onları. Artık mecbur bu evde kalacağız sadece. Bu boktan evimizde kalacağız. O zaman mecbur bunda kalacağız. Kırdım aman evi ya. Buraya gelmişken bir yatak alalım. Uyuruz. Bir şeyler yaparız yani. Yani anlamadım. Çok saçma bir şey ya. Niye böyle bir şey yapar ki yani? Aman evi yardık geçtik ya. Taş ver bana. Taş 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 taş. Rastgele bir blok al vallahi, hiç umurumda değil ya. Moralim bozuldu. Ben ne güzel burada işler yapacaktım. Evi güçlendirecektim. Bilmem neler yapacaktım ya. Neyse bari bu evi böyle güçlendireyim. Bir şeyler yapayım yani ya. Çok kötü bir şey oldu ya. Oğlum buralar ne böyle? Baba, bura bir yere gidiyor. Oo dur bakayım. Evet tabii ki de yine mağara, yine mağara amına diyoruz. Oha bak. Arkadaşlar eğer ileriki bölümlerde isterseniz buraya belki bir kale yapabilirim. Ama çok zor. Şu tepede uyuyacağım amına. Bak burada yeşillik kısmı da var. Belki yakında bu köyü falan terk ederiz. Çünkü hep aynı yerlerdeyiz bir de. Ben bu yüksek ihtimalle bu köyü falan terk edeceğim yakında. Zaten belki sıradaki bölümde terk ederim. Bir tane kendime hatta şuraya minik bir kulübe yapayım şu yeşillik kısma. Sonra daha büyük evler yapalım. Daha açık bir alan da bulmamız. Aha şura. Vallahi şura.
Ha, burada aslında sarı da. Bu, en azından burada ağaç yok. Böyle buraya yapayım ama yeşilinden yanında olsun. Nasıl fikir? Burada daha büyük evler de yaparım. Şimdilik buraya minik bir ev yapalım. Şöyle. İki tane bir şey döşeyelim yani. Şöyle tık tık yaptık, tık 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 tık. Bayağı iyi yaptık ha yalnız evi. Ya benim için iyi şu an çünkü ben moralim bozuldu yani ya. Güzel de o, ben seviyordum. Hep onda kaldık lan. İki gecedir, artık iki gece orada kaldık ama özlüyorsun yani. Kapı da yapmıyorum. Yapmıyorum yani. Çünkü bu ilerlik ve hemen ileriki bölümlerde yeni ev yapacağız zaten. Şöyle tıklıyoruz. Tık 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 yaptık. Kapattık. Artık buradayız. Beyler, bayanlar. Şimdi geliyoruz, bir yatak alalım. Yataktan bıktım zaten yatak almaktan. Rastgele bir yatak al. Al koydum şöyle de. Şimdilik bu kulübede kalıyoruz. Beyler, bayanlar. Canlar, cayanlar. Bu evde kalacağız. Ama ileriki bölümlerde oraya geçeceğim. Şimdilik bu yine bu tepelere çıkalım. Yine köye. Bir iki bölüm sonra oralara da yerleşeceğim. Orası çok güzel bir yer bak. Hem düzlüğü de çok iyi. Ben buraları da boşuna düzlemişim. Orayı yine düzleriz valla. Evim özledim ya valla. Şu evimin içinde yine e, boktan evimin içinde alçatı yatak koydum. O zaman arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Hadi bay bay diyorum size. Kendine size her zamanki ne diyoruz. Bay bay.